Herkese merhaba. Bugünkü uygulama videomuzda Fransız temel beyaz soslarından bir tanesi olan velute sos hazırlayacağız. E, velute sosu farklı fondlar kullanarak hazırlayabiliyoruz. Eğer e, hazırlayacağımız sosu kırmızı et yemeklerinde kullanacaksak beyaz dana fondu kullanarak hazırlamamız gerekir. Tavuk yemeklerinde kullanacaksak eğer tavuk fondu ile hazırlamak, e, balık yemeklerinde kullanacaksak ise de e, balık fondu kullanarak hazırlamamız gereken soslardan bir tanesidir. E, bundan dolayı da e, kullanılan fonda göre ismi de değişebilmektedir. Örneğin beyaz dana fondu ile hazırlanırsa velouté de veau, tavuk fondu ile hazırlanırsa velouté de volaille, balık fondu ile hazırlanırsa da velouté de poisson olarak adlandırılmaktadır. Bugünkü uygulamamızda ben beyaz dana fondu kullanarak e, bu sosu hazırlayacağım. Onun için malzemelere baktığımızda beyaz dana fondumuz var. Sade yağ yapmıştım. Sade yağ kullanacağız. E, bir miktar unumuz var. Birbirine eşit oranda olacak şekilde. Beyaz biber kullanacağız ve bir miktar da tuzumuz var. Şimdi müsaadenizle sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Evet, sosumuzu hazırlamaya ilk başta e, tereyağımızı eriterek başlayacağız. Ocağımın altını açtım. Sade yağ yapmamızdaki amaç e, sosun daha lezzetli ve daha e, görünümünün daha güzel olmasını e, sağlamak içindir. Aynı beşamel sostaki gibi e, tereyağı ile unun e, ölçüsünün eşit miktarlarda olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sosu hazırlarken e, sarı bir roux elde edeceğiz. Yani sarı bir meyane elde edeceğiz. Beşamel sosta beyaz roux yapmıştık. Bunda ise biraz daha fazla kavurarak sarı renkli bir roux elde etmemiz gerekiyor. İlk başta yağımızı erittik. Unu da eleyerek kullanmamızda fayda var. Topaklanmasını engelleyecektir. Un kavrulduktan sonra sarı renge dönmeye başlayınca ocaktan kenara alacağım ve biraz soğutmaya bırakacağım. Bir beş altı dakika kadar soğutacağız ve üzerine soğuk fondu ekleyerek tekrar kaynatma işlemine devam edeceğim. Bu sosu hazırlarken mirepoix sebzeler de kullanabilirsiniz. İsterseniz lezzetini artırmak isterseniz mirepoix sebze hazırlayarak da özellikle beyaz mirepoix olmasına dikkat etmek gerekir. Bu şekilde sosumuzu farklı şekillerde de hazırlayabilirsiniz. Baharat olarak Hindistan cevizi rendesi de arzu edilirse kullanılabilir. Ben bugünkü uygulamamda bunları kullanmayacağım.
Evet, şu anda meyanemizin rengi sarıya dönmeye başladı. Artık bu aşamada ocağın altını kapatacağım ve biraz soğuması için kenarıya alıyorum. Bir beş altı dakika kadar soğuması için bekliyorum. Daha sonra tekrar ocağa alıp fond ile birlikte bir araya getireceğiz ve kaynatmaya başlayacağız. Meyanemizi gerektiği kadar soğuttuk. Ee, şimdi tekrar ocağa geri alıyorum ve altını açıyorum. Evet, hazırlamış olduğumuz fondumuzu ekliyoruz. Evet, fondumuzu bir müddet kaynatacağız. Kaynamaya devam ettikçe kıvam almaya, koyulaşmaya başlayacaktır. Son aşamaya geldiğimizde ise tuz ve beyaz biberini ekleyeceğim. Ve sosumuz hazır hale gelecek. Sosumuzda e, hazırlanmasında un kullandığımız için ara ara karıştırmamız gereken soslardan bir tanesi. Eğer hazırladığımız sosumuz biraz koyu olursa e, bir miktar daha fond ilavesi yapabiliriz. Bunu da e, kaynama başladıktan sonra takip edeceğiz. Evet, sosumuz şu anda kaynama noktasına gelmeye başladı ve kıvamlaşmaya da başladı. Şu şekilde gösterebilirim. Evet, biraz daha kıvam aldığını buradan görebiliyoruz. Gayet güzel. Yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyorum. Evet, sosumuzu yarım saattir kaynatmaya devam ediyorum. Hatta yarım saati de çok az geçti diyebilirim. Ve istediğimiz şekilde şu anda koyulaşması gerçekleşti. Şu şekilde kepçenin tersiyle de gösterebilirim size. Kepçenin arkasında iki milim kadar bir tabaka kalması bizim için yeterli. Bu aşamadan sonra artık tuzunu veriyorum. Biraz da beyaz biber atıyoruz. Ee, beyaz biberi beyaz renkli bir sos olduğu için kullanmıştık. Eğer, eğer beyaz biberiniz yoksa karabiberle de hazırlayabilirsiniz. Karabiberi içinde çok fazla e, gözükmesin diye kullanmadım. Evet, bu aşamadan sonra sosumuzu biraz daha çevireceğim. Daha sonra süzgeçten geçireceğim ve servise hazır hale gelecek. İlk başta söylediğim gibi e, bu sosu doğrudan kullanabileceğiniz gibi başka sosların temel sosu olarak da kullanabilirsiniz. Evet, sosumuz artık hazır. Ocağın altını artık kapatabilirim.
Sosumu kenara alıyorum. Evet, bugünkü uygulamamızda velute sos hazırladık. Ee, güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Sizler de bu sosu kullanarak yemeklerinize harika lezzetler katabilirsiniz. Şimdiden bu sosu denemek isteyenlere faydalı bir video olmasını umuyorum. Hoşça kalın.